Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Bugün sizinle Furitti Ninja oynayacağız. Furitti Ninja. Bence çok güzel Furitti Ninja. Benim rekorum 47 idi. Demin öncekinde öldüm. O video kötü oldu. Onun için onu yayınlamayacağım. Bak bir tane gitti. Ben elime parmağıma güveniyorum.
Oynattı vallahi.
Ne güzel, şimdi bomba da gönder. Ana! Nar en zoru. Arkadaşlar kaybettik ama bir daha oynayacağız. Bir daha, bir daha, bir daha. Bakalım ne vermiş bize? Ödül. He. Yok. Yok ya. Arkadaşlar şimdi bir daha oynayacağız. Yok şimdi değil. Arkadaşlar bu oyunlar bir de şey çok böyle hazırlıkçı oyunlar. Hemen sizden şey istiyorlar böyle. Bana para ver gibisinden ama dondu. Nasıl oluyor iş? Dondu abiciğim, ben bir şey yapmadan ellemeden dondu. Hile. Bakın. Benim rekorum ne kadar, bak. Bomba gelecek. Gelmez lan. Ama bunda kesin gelecek.
Adamlar ne yaptılar? Ezdiler mi?
Bakın son darbeyi de çaktım oldu.
Yalnız kıyafetleri falan güzel ha.
Ne?
Aha. Arkadaşlar bu oyun böyle zor işte. Bir zamandan sonra çok zorlaşıyor. Ve hani size ekstra bir can daha vereyim mi diyor. Siz bunu isterseniz evet deyin, isterseniz hayır deyin. Size kalmış bir şey yok. Bak geri döndürebilirim. Bunlar da şey işte hani bakın böyle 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 multiplayer oynayacağım. Bakın. Ben bunu. Bak ben bunu. Bakın benim yerim neresi?
Tavuk olabilir bak.
Öldü zaten. Arkadaşlar biz kazandık. You win. Bad luck. Arkadaşlar ben bunu oynayacağım. Bunu oynayacağım. Bunu. Hadi bakalım. Bakalım. Bak bir sürü şeyimiz var ama hiçbirinde de göremedik bir şeyler. Ya. Bakın arkadaşlar çarpı olan üzerinde şeylere dikkat edin. Çok dikkat edin.
Yemeden şarkı yapmıyor.
Son durba. Son darbe. Durbe diyecektim.
Tavukla kelebek ördeği yedik ha.
Ne?
Ben de mesela gezmeyi tozmayı seviyorum.
Nasıl ya? Arkadaşlar burada birazcık ya. Aha. Bunlar ne işe yarıyor? He. Arkadaşlar o 3008 puan yapmış.
Dayanamam, dayanamam.
Acaba ben de mi 3008 puan yapayım? Bakın ikinci de kesinlikle kasıyor. Siz yapamayınız diye. Şuna dikkat edin. Şu çok bakın.
Dün gittik mesela Eskişehir'e mesela. İki kişi bir köfte kalkıyor. Beşer tane. Sen 200 lira.
Arkadaşlar bu oyun çok zorlayıcı bir oyun. Hani birazcık da açıkçası hile. Yani hile değil de hani beceremeyen beceremiyor da. Arkadaşlar yani ben olsam sizin yerinizde. Hani ben size video çıkartmak için çektim. Ama ben olsam ben yani oynamayacağım. Yani onun için videoyu da burada bitiriyorum. Ya da dur. Coming soon. Bunu oynayalım bir tane de. Tamam bitirmeyeceğim. Hemen şu an bitirmeyeceğim ama biraz şimdi bir anda bu maçtan sonra bitireceğim.
O zaman bugün
Arkadaşlar 200 son darbeyi de vurdum, görüyor musunuz? Bonus. Bonus. Yeah! Sizce bak Furitti Ninja oynayan arkadaşlarımız. Sizce bunlar iyi mi kötü mü? Bana söyleyin. Ben çünkü bilmiyorum. Arkadaşlar. Ben bir anda bile ben çünkü bilmiyorum. Ben çünkü bilmiyorum diyebilirim. Hadi bay bay. Canlarım, abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay.